Lösemili çocukların tedavilerinde büyük önem taşıyan kök hücre ve kan bağışına dikkat çekmek için Düzce Bisikletliler Derneği üyeleri organizasyon yaptı. Belediye önünde başlayan organizasyona Belediye Başkanı Dursun Ay, Belediye Başkan Yardımcısı Elif Sezer Cebar, Düzce Zabıta Müdürü Mehmet Ali Karaman, 112 Acil Servis Başhekimi Elif Yılmaz, İYİ Parti ve CHP İttifakı, Ortak Belediye Başkan Adayı Ömer Küçük ile siyasi partilerin il ve ilçe yönetimleriyle iş adamları ve vatandaşlar katıldı.
Bu tür sosyal projelere duyarlı olmanız bizi sevindiriyor gerçekten. Özellikle bu bisikletçilerin böyle duyarlı olması bizi sevindiriyor, sevindirmekte. Özellikle Birol Bey'e de çok teşekkür ederiz. Organizasyonları her seferinde yapıyor. Tebrik ediyoruz. Ben de şu anda başka bir programdan geldim. Oradan ayrı bir programa geçeceğiz. O yüzden kusura bakmayın, geç kaldım. Hepinizi tebrik ediyorum.
Sağ olun başkanım.
Saygılar sunuyorum.
Birol Başkanım.
Ne yapıyoruz arkadaşlar?
Birol Başkanım şöyle beraber bir resim alalım.
Bisiklete falan binecek miyiz?
Başkanımla beraber.
Şöyle resim alalım.
Tamam.
Değerli katılımcılar,
Şöyle gelin başkanım.
şimdi bilgiyle ilgili bir eksiklik olmasın diye bilgiye devam edilecek bu kan bağışı ile ilgili. Kısa bir bilgi verilecek bununla ilgili Adem Bey'i davet ediyorum. Adem Bey buyurun.
Başkanım gelir misiniz bu tarafa?
Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Adem Buğdayoğlu, Türk Kızılayı Batı Karadeniz Bölge Kan Merkezi'nde kök hücre bağışı kazanım uzmanı olarak görev yapmaktayım. Bugün burada duyarlılığınız için ayrıca teşekkür ederim. Hem kan bağışı hem kök hücre için toplanmış bulunuyoruz. İlik nakli deyince insanlarımız ne yazık ki çekiniyor, korkuyor, kendisinden herhangi bir şey alınacak, kendisinde kalmayacak gibi sanıyor ama aslında böyle bir şey değil tabii ki. Normal bir ünite kan bağışında bulunduğunuzda ekstradan bir tüp kan örneği vererek bağışçı adayı olabiliyorsunuz. Şimdi sosyal medyada, televizyonda çıkan haberlerde sadece 3 tüp şeklinde. Tabii bu bizim o 3 tüp dediğimiz şey aldığımız örneklerden kişinin doku tiplemesinin belirlenmesi amacıyla örneği alıyoruz ve sisteme Ulusal Kemik İliği Veri Bankası'nın bu doku bilgileri kayıt altına alınıyor. Ne zaman ki bir hastayla doku uyumunu sağlanırsa işte o anda o hastayı kurtarmak sizin elinizde oluyor. Ve vazgeçmemek, kararlı olmak çok önemli. Maalesef vazgeçmeler nadiren de olsa yaşayabiliyoruz. Önemli olan bu sisteme kaydolduğunda bilinçli ve kararlı bir şekilde bağışçı olmak. Eğer bir hastayla doku uyumunuz sağlanırsa sizinle Türk Kızılayı olarak tekrar iletişime geçiyoruz. Gerekli kan örnekleri alındıktan sonra Sağlık Bakanlığı'nın bir nakil merkezi belirlemesiyle süreç başlıyor. Nakilden 3-4 hafta önce genel sağlık kontrolü yapılan bağışçımızdan iki şekilde kök hücreler toplanıyor ve kök hücrelerin en büyük özelliği sürekli kendini yenileyebilmesi, diğer doku organlara dönüşebilme özelliği olan öncül hücreler olması. Genelde tercih edilen toplama yöntemi de periferik yöntem, yani dolaşımdaki kandan toplanması. Bu bağış yönteminde 4-5 gün bağışçıya günde 2 kez koldan aşı yapılarak kemik iliğinde bulunan hücrelerin kana karışması sağlanıyor. Son aşı dozundan ortalama 2 saat sonra her iki kol damarınıza iğneyle giriliyor. Bir koldan alınan kan hücreleri afere cihazında ilerliyor. Kök hücreler ayrıştırılıp diğer koldan size tekrar geri veriliyor. Ortalama 3-4 saat süren bir işlem. Bu işlemin sonunda bir insanın hayatını kurtarmış oluyorsunuz. Tüm nakil olması gereken hastalar için bu kemik iliği veri bankası var. Hatta vermiş olduğunuz örnek yurt dışından bir hastayla da uyum sağlayabilir. 2 yıl boyunca hasta ve bağışçı birbirini tanımıyor. 2 yıl sonunda her iki taraf kabul ederse bu tanışma gerçekleşebiliyor. Duyarlılığınız için tekrar teşekkür ediyorum. Hem kan bağışı hem kök hücre bağışında bulunarak insanlara umut olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Yürüyüş öncesinde bir konuşma yapan Bisiklet Kulübü Başkanı Birol Aksu, hava şartlarına rağmen kampanyaya katılanlara teşekkür ederek kan bağışı ve kök hücre bağışının önemini anlattı. Konuşmanın ardından yürüyüşe katılanlar İstanbul Caddesi'nden Anıt Park'a ellerinde afiş ve pankartlarla yürüdüler. Farkındalık organizasyonu Krem Park AVM önünde bulunan Kızılay Kan Aracı'nın yanında sona erdi. Yürüyüşe katılanlar burada kan bağışında bulundu. Düzenlenen etkinliğin önemine dikkat çeken Düzce Bisiklet Kulübü Başkanı Birol Aksu, Öykü Arın için bu etkinliği düzenledik. Ama bu bağışlar sadece Öykü Arın için değil, tüm hastalarla ilgili dedi.